Merhabalar, ben Passiflora, hoş geldiniz. Ee, tek soru, tek kart açılımı. Farklı bir açılım. Ee, sorumuz şu: neyi bilmeniz gerekiyor? Odaklandığınız kişi, konu, durum hakkında olabilir. Ee, o konuda, o kişi hakkında ya da o durum hakkında neyi bilmeniz gerekiyor? Üç tane e, kart seçeneği var. Mavi geldi, yeşil geldi. Bir daha yeşil gelince üstüne bir kart daha seçtim. Pembe kart geldi arkadaşlar. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben yeşil pembe kartla başlıyor olacağım. Evet, yeşil pembe kartı seçen arkadaşım. Odaklandığın kişi, konu, durum her neyse ya da kendinle ilgili bir durum olur. Neyi bilmen gerekiyor dediğim zaman yin enerjisi geldi. Dişil alışıl, dişil alıcılıktan bahseden bir enerji. İlk hareketi yapmayı bir başkasına bırakmak, bilgi ve ipuçları toplamak, bilinçli olarak izin verme sanatı diyor. Burada bir hayatının böyle bir dönemindesin ya da karşındaki hayatının böyle bir döneminde. Durum alıcılığı gerektiriyor ya da. Kartın mesajlarını okuyacağım arkadaşlar. Deste çok güzel. Hem pekiştirmiş oluruz anlamları hem de sizin için de ciddi ipuçları olacaktır. Kahinin mesajı olarak baktığımız zaman bu kart bize şunu söylüyor. Size geleni ortaya çıkacağı zaman kabul etmeye hazır olarak zerafetle beklerken bilinçli olarak alıcı olma zamanı bu. Yin, soğuk hal, soğuk hayallerle veya dinlenmekle alakalı değildir. Daha ziyade size sunulacak armağanı almaya hazır olmak, bir şeylerin size doğru akmasına bilinçli olarak izin vermekle ilgilidir. Bu, başkalarının hareketlerini uyanık bir şekilde inceler ve bunların sizi ve sizin hareketlerinizi nasıl etkileyeceğini düşünürken duyarlı olmayı gösterir. Unutmayın, mucizelerin gerçekleş- gerçekleşmesi için yer açmalısınız. Şekil veren değil, şekillenen olun. O zaman hayallerinizin ne kadar çabuk gerçekleştiğini göreceksiniz. İlişki mesajında bu kart şunu söyler. Şimdi başı başkalarının çekmesine izin verin. Gücünüz küçük jestlerle, yumuşak farkındalıklarla ve bilinçli teslimiyetlerle geliyor size. Dizginleri bırakırsanız gerçekten istediklerinize kolayca yaklaştığınızı göreceksiniz. Başkalarının hareketleriyle kendilerini ifade etmelerine izin vererek size kim olduklarını ve sizin için kim olabileceklerini göstermelerine izin verin.
Hoş bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Buna hazır olun. Refah mesajı olarak da şunu söyler kartın enerjisi. Bu size yolu başkalarının göstermesine izin vermenin en etkili tavır olacağını gösteren bir dönem işaret eder. Davranışlarını gözlem, davranışlarını gözlemleyin ve onların, onların izinden gidin. Zorlayarak ilerleme arzunuzu şimdilik rafa kaldırmalısınız. İşbirliği yapın ve ne olması gerektiğini dikkatle e, düşüncelerinizi affedersiniz, işbirliği yapın ve ne olması gerektiğini dikte etmekten ziyade düşüncelerinizi ifade edin. Bırakın başkaları size gelsin. Diğerlerinin şimdi gücün onlarda olduğunu hissetmelerini sağlamalısınız ya da bunu hissetmeleri önemli. Bunun bir diğer anlamı da bir şeylerin sizin istediğiniz gibi olmasını arzulamayı bırakmakla ilgilidir. Başarınızın keyfini çıkartırken ne hissetmek istiyorsunuz? Evrenin size biçimi göstermesine izin verin. Yin, özün işaretidir. Her şey beklediğinizden daha rahat ilerleyebilir diyor bu konuda. Ve koruyucu mesaj olarak da çok tedirginseniz bu konuda şunu dikkate alabilirsiniz. Almakla ilgili sorununuz mu var? Sürekli vermekte ısrar mı ediyorsunuz? Bolluğun akışını kesersiniz bu şekilde. Her zaman karşı her zaman başı çekemezsiniz, her zaman veremezsiniz, her zaman öğretemezsiniz. Öğrenci olmalısınız. Boş kap olmalısınız ki tekrar tekrar armağanlarla dolun. Jesti alan veya aynı ölçüde sunan olmalısınız. Kendinizi açın ve sevginin, hayatın, bolluğun ve kutsal ruhun hiçbir talep veya beklenti olmadan içinizde dolmasına izin verin. Sadece sizin olan armağanı alın. Çok güzel gelmiş ya. Bu desteler o kadar hoşuma gitti ki. Evet, kartlarınızda şunu söylüyor. Pembe kartta yazan yazı şu. İçinizde yatana kıyasla önünüzde uzananlar ve geride bıraktıklarınız küçük meselelerdir. Vay, çok güzel müjdesi var bu kartın ya. İçinizde yatana kıyasla, yani mevcut potansiyelinize kıyasla önünüzde uzananlar ve geride bıraktıklarınız küçük meselelerdir. Ve için, içimizde olanı ortaya çıkardığımızda mucizeler de meydana gelecektir diyor.
Yeşil kartta şunu söylüyor. Gerçekleştirmeyi arzu ettiğiniz bir zor bir sonraki isteğinizi düşünün ve uygun titreşimleri yakalamak için bulunmanız gereken yerleri gözünüzde canlandırın diyor. Ay. Yani çok güzel, alıcı olmaya, dinlenmeye, e, müsait olduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Her şey size sunulacak görünüyor. Yönetmekten vazgeçin ve bakın hayatın size hediyeleri neler olacak. Çok güzel bir kart geldi bu konuda. Evet. Evet arkadaşlar, size güzel bir gün diliyorum. <laughs> Ben, ben tam uyanamadım. <laughs> Uykumdan kalktım. Neyse, iyi bakın kendinize. Bay bay. Evet, fıstık yeşilini seçen arkadaşım, sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Neyi bilmen gerekiyor? Yani bu başkası hakkında olabilir, odaklandığın konu hakkında olabilir, kendi hayat döngünle alakalı olabilir. Neye niyet ettiysen neyi bilmen gerekiyor dediğimiz zaman muhteşem bir kart geldi. Bolluk bereket kartı geldi. Kart şöyle şundan bahsediyor. Refahın tadı, özgünlükten doğan fırsatlar, bolluğu beslemek, gereksinimlerinizin karşılanacağına güvenmek. Bu kartın mesajı şu: hayatınızda bolluğun ve bereketin tadını çıkartacağınız tatlı bir döneme girdiniz. Bu, bütün duygularınızın evrendeki sınırsız olasılıklara uyandığı, hırstan çok kendinizi rahat hissettiğiniz bir mola zamanı. Bu dönemler kıymetlidir ve sadece istemediğiniz fakat hem gizli hem somut anlamda beslenebildiğiniz, dünyayı bol bir giysi gibi giyen özgün alanınızda olduğunuz zamanı işaret eder. Bolluk sizin yaşayan bir parçası olduğunuz bir enerjidir. Bütün ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Her anlamda besleniyorsunuz diyor. Of, çok güzel geldi. Nasibiniz bol olsun. İlişki mesajı olarak da şunu söylüyor. Aşıklar arasında tensellik, bağ ve tutkulu aşk, anlayış dolu tatlı anlar ve arkadaşlar ve aile arasındaki sevgi, bu dönemde bunların hepsinin keyfini çıkartabilirsiniz. Kalbinizin çağrısına karşılık verilecek. Düşüncelerinizin ve duygularınızın tatlı bir minnetle dolmasına izin verirseniz, bolluğun bereketiyle ödüllendirileceksiniz.
Refah mesajı olarak da şunu söylüyor. Tek bir özgün siz var. Benliğinizin bu versiyonu kutsal ruhun dünyadaki temsilcisidir. İlahi varlığın eşsiz bir ifadesi olduğunuz gerçeğiyle uyumlandığınız zaman egonuz dinlenebilecek ve ruhunuz amacınızı aydınlatabilecektir. Şimdi gerçek yönünüzü aradığınız bir dönemdesiniz. Bu yönü bulduğunuz zaman otomatik olarak refaha kavuşacaksınız ve dünya size bolluğun kanıtlarını sunacak. Mucizeler bir seçim ve dünyayı görmenin bir yoludur. Şu anda yaptığınız her seçimle iyi talihi kendinize çekme ve kaderinize kucak açma potansiyeline sahipsiniz. Fırsatlar sizi en iyi hayata götürecektir. Kendinizi onlara açın, istediklerinizin tadını almaya başlıyorsunuz diyor mesaj. Bu konuda çok endişeliyseniz ve kendinizi depresif hissediyorsanız ya da enerjiniz düşükse koruyucu mesaj olarak da şunu söylüyor. İsimsiz bir huzursuzluk gerçekte olanlardan kaçmanıza yol açarak sizi zevke ve rahata yönel-, yöneltmeye zorluyor, yönelmeye zorluyor. Bu şimdilik işe yarıyor ama geçici olarak bunu bilin. Bu duygular geri dönene, tükenene veya zulanızı yeniden doldurmanız gerekene dek bu böyle. Kendinizi öncekinden daha kötü hissederek mücadele etmeye devam edebilirsiniz ya da ışığı görüp kutsal ruha teslim olmayı seçebilirsiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakma zamanı. Eğer mümkünse bunu daha sonra pişman olacağınız davranışlarda bulunmadan önce yapın. O kadar seviliyor, o kadar gözetiliyorsunuz ki. Kendinize sevgi ve şefkat duyun. Sorunlarınızı şifalandırmaları için kutsal ruha havale edin. Şu anda önemli olan sadece bu. Evet, çok güzel geldi mesaj. Bunu bilmeniz gerekiyormuş ve yeşil kartta şunu söylüyor. Ne kadar hedef, hedef odaklı düşünürseniz hayattaki tüm isteklerinizi o kadar emin bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bolluk bereket de altında koskoca bir tasdikli mühür gibi duruyor. Yolunuz açık olsun, aydın olsun. İyi bakın tatlıcanıza. Başka bir tek kartlık açılım. Yakında bir tane daha istiyorum. Bir seri yapmak istiyorum aslında. İnşallah görüşürüz. Başka bir açılımda diyeyim. Nasip ne olacak bakalım. İyi bakın tatlıcanıza. Görüşmek üzere.
Evet ve mavi kartı seçen arkadaşım, sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Neyi bilmen gerekiyor? Kendin hakkında, hayatının akışı hakkında, yaşadığın durum hakkında, olay hakkında ya da aklındaki kişi hakkında neyi bilmen gerekiyor? Şimdi şunu söylüyor kart. Gitme zamanı şimdi. Sonlanmalar, tamamlanma, öğrenecek veya deneyimleyecek başka bir şey olmadığı için bir şeyden uzaklaşma zamanı şimdi. Kahinin mesajı olarak kart şunu söyler. Bir yolculuğun sonundasınız ve bir sonraki yolculuğa henüz başlamadınız. Bu şimdiye kadarki deneyimlerinizi kutsama zamanı. Öğrendiklerinizi değerlendirin. Yeni deneyimlere, yeni bir var olma şekline doğru ilerleme zamanı şimdi. Şimdiki durumunuzda yapacağınız veya deneyimleyeceğiniz bir şey kalmadı. Bu riski alın ve bir geçiş dönemi yaşaman, yaşamanız gerekse de ilerleyin. Kendiniz sizi çağırıyor. Kaderiniz sizi çağırıyor. İlişki mesajı olarak şunu söyler. Bitti veya en azından bu ilişkinin aldığı şekil artık size veya karşınızdaki kişiye yararlı değil. Bu bir bırakma, bu yolculuğun son bulduğunu bilme zamanıdır. Bu herhangi bir şeyin yitirildiği anlamına gelmez. Bu kart bir ayrılığı, uzaklaşmayı ve bir ruh anlaşmasının sonlanmasını ifade edebilse de bir yıkımdan çok bırakmakla ilgilidir. Eğer bir şeyi seviyorsanız bırakın. Geri gelirse sizindir, gelmezse hiçbir zaman sizin olmamıştır. Deyimini bilirsiniz. Sonlanmalar her zaman yeni bir başlangıcın işaretidir. Eğer daha derin bir şey istiyorsanız dönüp gidin. Refah mesajı olarak kart şunu söyler. Bu mesaj açıktır. İşiniz, yaratıcı projeleriniz ve iş ortaklarınızla kaldığınız yolun son, kat ettiğiniz yolun sonuna geldiniz. Şimdi önünüzdeki işe devam ederek istediğiniz başarıya ulaşacaksınız. Bu uğurlu bir işarettir çünkü sizin için bilinmeyen adım atma riskini almaktan daha iyi bir seçim yoktur. Yeni bir şeye doğru ilerleme zamanı şimdi. Bu kart aynı zamanda daha nötr bir tamamlanmaya da işaret eder. İşlerinizi tamamladınız ve yeni ve büyük hayal edebileceğinizden bile iyi bir fırsat kapısı açacağından emin olacağınız bir aşamadasınız.
Yapabileceğiniz her şeyi yaptınız. Şimdi kutsal ruhun bu planı ileteceğine güvenin, ilerleteceğine güvenin. Kader hayatınızın bu bölümünü tamamlamanızı istiyor ve unutmayın, bir kapı kapandığı zaman başka bir kapı da açılacaktır. Ya bir şey oldu böyle içimde ince bir hüzün, yani hakikati bilmenin ince bir hüznü e, ve yapılacak olanı tekrar tekrar idrak ediyor olmanın böyle sızısı kalbimi kapladı. E, ve yani bu okurken hep gözlerim aktı yani. Çok bilmiyorum böyle hani e, çok sevdiği bir şey bırakacak. Bırakması gereken şeyler buradaki kişinin bana kalırsa çok sevdiği bir şey ya da çok sevdiği biri. Ee, ama hayatın akışı gereği sanırım bırakması gerekiyor. Böyle çok değişik bir hissiyat kapladı. Hiç de aslında bu kartı açtığımda hani böyle gitme zamanı bir yerden gitmek gerektiğini düşündüğün zaman zaten hani o potansiyel hazırlanmıştır, o doluluk vardır kişide diye düşünürsün. O yüzden bana çok sars- sarsıcı gelmez. Zaten biliyordur gitmesi gerektiğini. Hani artık son demler, hani son bir damla beklenir ya böyle hani bir şeyin taşması, itmesi için. Yani öyle gibi böyle bir açtığımdan açtığım zaman ama burada söylenen şey insanın hani burada sanki hissettiğim şey, daha doğrusu içime gelen şey, bırakacağı şey de çok sevdiği bir şey buradaki insanın. Yani böyle okurken hani bir taraftan anlıyorum, biliyorum bu böyle dedim e, ve bir taraftan da böyle yani o sevilen şeyi bırakmanın hüznü böyle ciğerimi yaktı. Halen de gözümden yaşlar akıyor. Çok enteresan bir his hissediyorum yani. Evet, bu konuda çok gergin, karamsar, huysuz, mutsuz hissedenler için de koruyucu mesaj olarak da şunu söylüyor. Diyor ki, bir yolun sonuna geldiniz ve her şeyi kaybettiniz gibi görünse de öyle değil. Bu durum daha sonra tekrar su yüzüne çıkacak ve onun için bunu bir sonlanmadan ziyade bir mola olarak düşünmelisiniz. Burada ipler kaderin elinde. Bu gerçeğe teslim olduğunuz zaman hiçbir şey kaybetmezsiniz ve çok şey kazanırsınız. Ruhunuz kaderinizin mükemmel bir zamanlama ve eş zamanlılıkla kendini ortaya koyduğunu biliyor. Küçük benliğinizin şüpheleri var ama bu doğal. Çünkü o kaderinizin haritasını bilmiyor ve ruh bunu biliyor. Kutsal ruh sizi seviyor, buna güvenin. Olana güvenin.
Uf ya, tüylerim diken diken oldu. Böyle böyle aa, çok değişik hissettim kendimi. Mavi kartta şunu söylüyor arkadaşım. Benim peşimden değil, kendi peşinden git. Diyorum ya, buradaki insan böyle sevdiği bir şeyi bırakacak. Yani peşinden koştuğu, istediği, arzu ettiği bir şeyi muhtemelen bırakması gerekiyor. Buradaki söylenen şey de kendinin peşinden git. Oy. Evet, güzel ama çok, yani mesajlar çok güzeldi. Sizinle ilgili her bir canın ve bütünün nihai iyiliğine olsun arkadaşım. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay.